Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone, ol, abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçip bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya.
Ya anne şu telefonu kapatsın baba. Vallahi bak kızacağım ha. Vallahi bak bıktım ya.
Oğlum gidip kapatsana şu telefon alarmını.
Ya baba şu telefon alarmını kapat baba ya. Allah'ım yarabbim ya. Aha kim arıyor lan bu kim oğlum? Biz.
Anne ben Mahmut.
La baba baba kalk la baba. Baba, baba uyuyor hala. Kalk lan baba kalk lan. Ağzını burnunu kıracağım valla.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Oğlum ne oldu? İki dakika ya. <laughs> Ne oluyor lan?
Ya baba bak sabahtan beri telefonu çalıyor diyor Mahmut mudur nedir birisi arıyor seni al şunu ya.
Ver lan bana telefonu ver. <laughs> Alo efendim.
Anne Sakar kargon geldi vallahi iki saattir arıyorum, neredesin lan?
Ne? Kargom mu geldi? Neredesin?
Anne evdeyim la, bizim evdeyim la.
Tamam geliyorum beş dakikaya. Bekle, bekle ya. Al sana şunu oğluş al ya.
Baba benim karnım acıktı aşağıda kahvaltı hazırlandı sen hala gelmiyorsun.
Tamam oğlum geliyorum geliyorum. Hadi gidelim hadi gidelim. Yürü lan. Yürü lan eşek sıpası yürü. Yemin ederim yeni eve taşındık yine rahat yok ya. Ee, neyse arkadaşlar hepinize günaydın bu arada. Nasılsınız iyi misiniz? Arkadaşlar yeni evde bile rahat olmadığı için bugün kötü günüm. Mahmut mu çağırmış ne çağırmış ben onun yanına gideceğim. Aşkım günaydın.
Günaydın hayatım.
Günaydın. Neyse bugün ne yapıyoruz? Ne, ne yemek var bugün?
Bugün yemekte pirzola var.
Pirzola mı var? Oğlum otursana.
Baba vallahi yiyem acım ben şunu yiyeyim mi?
Oğlum niye soruyor? Yesene. Tabağı niye yiyorsun? Tabağı bırak.
Tamam baba yiyorum yiyorum.
Ara bitirdin lan.
Baba karnım çok aç bunda yiyeyim.
Lan dur onu yeme ben yiyeceğim onu. Şunu ben yiyeceğim. O yanındakini ye. Ver lan benim etimi.
Tamam baba yiyorum ya. Uf ya. Anne bu bana hiç sevmiyor ha.
Oğlum sen ne abartıyorsun ama.
Tamam anne ya. Neyse anne ben şu e, oturma odasına gidiyorum. Tam orada yemek yiyeceğim.
Tamam oğlum hadi git.
Baba ben oraya gidiyorum.
Lan yemeğimi ver yemeğimi ver. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ağzını burnunu kırdım ya. Aa burada mı yiyek? Oha ne güzel olmuş lan bura böyle. Aşkım burayı ne zaman yaptırdık?
Yeni yapıldı.
Ha, tamam artık yemekleri burada hazırlama oraya hazırla. Ben de oraya gidiyorum. Neyse gidelim de arkadaşlar burada yemeğimizi yiyelim bari. Daha Mahmut'un yanına gideceğiz.
Baba bu kargo işi ne böyle ya? Mahmut abi kargo filan diyor.
He oğlum doğru doğru. Bugün yeni dükkan açacaktım ben. Arkadaşlar sizlere söylemeyi unuttum. Bugün sizlerle beraber silah dükkanı yani arkadaşlar kılıç dükkanı açacağız. Umarım arkadaşlar bu kılıç dükkanı tutturabiliriz.
Hadi gidelim baba o zaman.
Dur yemeğimi yiyeyim oğlum gidelim. Yemeği alayım da şöyle arkadaşlar.
Baba vallahi yemek güzelmiş, ellerimize, ellerimize sağlık. Annem çok güzel yapmış. Neyse baba ben doydum vallahi, ben bunu bırakıyorum.
Heh, bırak oğlum bırak bırak. Ben de şunu hemen yiyeyim de arkadaşlar bırakayım valla. Güzel olmuş ama ye, yiyebildiğim kadar yedim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar bırakalım bakalım. Tamamdır aşkım. Ellerine sağlık çok güzel olmuş.
Ama yememişsin.
Ne yapayım karnım aç değil valla sonra yerim.
Hadi gidelim baba, hadi gidelim. Nereye gideceğiz baba? Sevgilim yanına gidiyoruz değil mi vallahi?
Ne sevgili sana yürü lan yürü lan. Ağzını burnunu kırarım seni. Sevgili derdinde bu da ya. Neyse gidelim bakalım Mahmut abinin evine valla. Evimiz nasıl olmuş arkadaşlar sizce? Valla evimizi Çok güzel oldu valla. Arabamız da var. Küçük bir tane. Lan kırma odayı, gel gel.
Niye kırayım ya?
Sevmiyor musun sen odamı?
Yok sevmiyorum. Bana valla çikolata vermedi. Onun bir tane daha camını kıracağım. Şunun camını bir kırayım da şöyle kapısını da kıracağım. Her şeyini kıracağım.
Lan tam kırarsın kırarsın sonra gel.
Eşek sıpası.
Lan yürü lan, yürü lan. Dayak yiyeceksin şimdi. Manyak ya. Neyse gidelim bakalım şöyle. Selamünaleyküm Mahmut.
Ana hala valla gelmeyi başardılar la şükür.
He başardık başardık. Oğluş uyandırdı beni.
Ya Mahmut abi sen şu alarmı niye kapatmıyorsun ya valla? Başımın etini yedin ha valla. En son uyandırdın babamı.
Ana valla sana ne la?
Harbiden lan Mahmut, sana ne? Yemin ederim var ya arayıp duruyorsun. Neyse.
Ana burada la burada, al şunu git la.
Tamam ben gidiyorum ya, Allah'a emanet ol. Neyse alalım arkadaşlar şu kargoyu. Valla kargonun içine de hiç bakmadım ben beni. Şöyle gidelim bakalım.
Baba kargoda ne var baba? Oh söylesene baba ne var ne var ne var ne var?
Oğlum ne mi var? Öğreneceğiz şimdi, dur. Allah Allah, ne olacak? Kılıç olacak. Neyse gel oğlum, çok ağırmış bu kılıç. Ne var lan bunun içinde böyle? Eşek ölüsü mü var? Neyse gel bakalım bakalım, ben de merak ettim. Acaba hangi kılıçlar var?
Baba var ya kesin ne var biliyor musun? Gel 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 gel.
Heh, koy bakalım oğlum. Hop. Aha. Oğlum senin kılıcını buldum, al.
O ne baba? Ya tavuk kılıcı. Valla tavuk kılıcıyla herkesi döveceğim. Mahmut bir deneyim la. Aa, ba baba bu vurmuyor baba ya. Of baba beni mi kandırıyorsun ya?
Oyuncak. Oyuncak kılıç oğlum, oyuncak. Neyse satacağız bunları zaten. Neyse hazır mısın oğlum? Şimdi yapmaya başlıyoruz. Şimdi şundan alıyorum ben. Sen de kılıçları al oğlum. Kılıçları e, ne yapıyorsun? E, birisini mi öldürüyorsun? Git öldür gel, tamam, onları satacağız daha sonra.
Tamam baba şunu öldüreyim geliyorum hemen. Ağzına bunu kırdım. Öl lan öl lan öl lan.
Tamam tamam yeter yeter, gel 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 yeter lan gel yeter. Gel lan gel. Camı kırma, camı kırma. Niye kırıyorsun lan, yürü. Parasını daha sonra ben vereyim. Yürü lan şöyle. Tamamdır. Şimdi bana yardım edeceksin, gel buraya. Şunu al, bunu al. Şimdi yapacağım yerde sen de dolduracaksın. Hı. Gel şöyle. Şimdi arkadaşlar küçük bir yer yapacağız. Şöyle sen de böyle yap oğlum. Heh. Burayı şöyle doldur bakalım. Heh. Yandan aynı şekilde benim ne yapıyorsam sen de onu yapacaksın. Şöyle arkadaşlar hemen çıkalım şöyle. Beyaz, e, mavi. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle üstünü de beyaz yapalım. Beyaz mavi yapalım. Beyaz mavi. Hı. Orayı şöyle yap. Ben de burayı yapayım. Of doğru yap.
Ne bileyim baba ben vallahi yapmayı bilmeyi.
Oo, sen de öğreneceksin ama böyle şeyleri. Böyle arkadaşlar katalım burayı da. Bunları da katalım. Böyle böyle böyle. Hop güzel oldu. Şimdi dur. Şuraya oğlum. Böyle böyle. Gördüğün gibi şekilli mekilli yaparsak oğlum, bizim silah dükkanımıza yani kılıç dükkanımıza daha fazla kişi gelebilir. Vallahi bu arkadaşlar kılıç da silah kendi yanına geliyor yani, öldürüyor adamları.
He öldürüyor. Başka ne yapayım baba ben?
Şimdi ne yap biliyor musun? Al bu küreyi. Heh, burada şu altını kaz oğlum, ben de onun altını döşeyeyim.
Tamam hemen hemen.
Heh, döşe, ben de şöyle döşeyeyim arkadaşlar. Oğluş kırsın, ben de döşeyeyim. Böyle yardımlaşa arkadaşlar, yardımlaşa bu dükkanımızı hızlı bir Arkadaşlar biz oğluşla bitiririz ve arkadaşlar zengin oluruz. Ben de oğluşa oyuncak alırım.
He baba vallahi oyuncak alırsın. Oyuncağı çok seviyorum ben çok çok.
Ee, ben de severim de oğlum, şimdi sevmiyorum. Neyse. Şunun arkadaşlar şöyle bir de şey yapacağız. Oğlum gel şurayı da kırsana.
Geldim baba, nereye kıracağım?
Heh, kır bakalım şuraları, şuraları kır.
Tamam kırıyorum, hemen kırıyorum, hemen kırıyorum.
Şöyle oğlum. Ee, gravel'la biraz renk katacağım şuralara. Böyle kattım, tamamdır. Daha sonra burayı bir dakika yanlış oldu. Şöyle oğlum. Burayı şöyle yapıyoruz. Daha sonra arkasına da şöyle bir kapı açıyoruz. Kapı nerede oğlum?
Baba bende bende.
Sende mi?
He kaçayım mı?
Kat oğlum, kat kat kat. Kapıyı kat. Şöyle şunu atalım arkadaşlar. Ee, camları katacağız daha sonra. Şöyle camlarımızı katalım. Burayı böyle, burayı böyle hallettik. Oo, güzel oldu valla. Tamamdır. Kapıya bakalım bir. Kapı da güzelmiş. Şimdi oğlum gel bakalım benimle beraber. Ee, hemen oğlum şu elimizdeki e, kılıçları içeriye katıyoruz. Daha sonra müşteri bekliyoruz. Şimdi senden yapmak istediğim bir şey var. Heh, bütün Mahmutlarla konuşuyor ya sen.
He konuşuyorum baba.
Heh, bütün Mahmutlara git söyle ki yeni silah dükkanımız, yani kılıç dükkanımız açıldı. Herkese söyle git.
Tamamdır babacığım, o bende bende. Allah. La Mahmutlar. Buraya bakın la, silah dükkanımız açıldı, kılıç dükkanımız. Gelin la, böyle öldürebileceğiniz kişilerin böyle kılıçlarını alabilirsiniz.
Hadi ben geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Aa, vallahi sesler gelmeye başladı.
Baba üç kişi çağırdım, geliyor.
Daha çok kişi çağır. Daha çok kişi çağır. Koş. Koş lan koş. Koş lan. Hadi sana güveniyorum. Neyse arkadaşlar. Oğlum onları ayarlayana... Ee, evet arkadaşlar şimdi hemen şöyle arkadaşlar kılıçların hepsini. Şimdi buralara şöyle döşeyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar herkes geldiğinde en pahalısı bu olacak. Hop şunu katalım arkadaşlar. Herobrine kılıcı. Vallahi arkadaşlar herkes öldürür yemin ederim. Bunun fiyatını çok pahalı yazacağım arkadaşlar. Bunun fiyatı toplamda arkadaşlar yüz bin lira. yüz bin lira veren arkadaşlar. Yani bu alır. Daha sonra herkesin ağzını yüzünü kırar arkadaşlar. Tamamdır. Başka ne var elimizde? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu alalım. Şunları şöyle katalım. Bunlar arkadaşlar çerez. Yani çok fazla vurmuyor ama yine arkadaşlar öldürüyor. Şöyle tamamdır. Bunları da hemen şöyle en başa katalım. Oğluş da bütün herkese söylemeye gitti vallahi. Umarım arkadaşlar gelir yani. Şunları hemen şöyle katayım şuralara. Hop buraya da katalım. Tamamdır. Bunları buraya kattık. Ön tarafta arkadaşlar böyle dekor olarak dursun. Onları da satacağız zaten. Arkamızda da bir tane dekor yapalım şöyle. Hop. Ee, zümrüt arkadaşlar. Katanayı en, en yukarı koyacağım. Şöyle. Şuraya katalım arkadaşlar. Katanayı da biraz pahalıya satacağım. Bu da güzel vuruyor çünkü. Katanayı da arkadaşlar ne kadara satalım? Ee, katanayı da on bin liraya satalım arkadaşlar. on bin lira iyi paradır. Ee, şöyle on bin T L güzel para. Tamamdır. Bunları arkadaşlar ucuzdan satacağım. Hepsini iki yüz liradan satacağım arkadaşlar. Şöyle bu, bu, bu. Hop tamamdır. Bunları hemen iki yüz liradan iki yüz e, T L satalım. Tamamdır. Bu da iki yüz T L. Hemen şuna da yazalım arkadaşlar. iki yüz T L. Hemen bunları da ooo tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dükkanımız arkadaşlar hazır. Ve Arkadaşlar şimdi sadece yapmamız gereken bakalım kimde gelecek. Aa! Sen kimsin lan?
Hani abi benden niye korkuyorsun? Oğlum sen...
Sen kimsin?
Ana ben Mahmut.
Oğlum senin yüzüne ne oldu?
Ana benim abi ağzım açtılar lan, nasıl olmuş ama yakışmış değil mi?
Çok korkunç duruyorsun oğlum, sen manyak mısın? Kimi öldüreceksin?
Ana ben birisini öldüreceğim. Bana acil bir tane kılıç ver. En güçlüsü hangisi?
En güçlü hangisi biliyor musun? Buradaki Herobrine kılıcı. Ama fiyatı acayip pahalı.
Anne ne kadar?
yüz bin lira.
Ana çok pahalı. O olmaz da valla. Onun bir altı var mı?
Onun bir altı var. Katanamız var. on bin lira.
Anne tamam ben katana alacağım. Katanayı ver la bana. Al sana para la valla. Al al bol bol para veriyorum la.
Heh, tamam vereyim vereyim. Al bakalım şunu şöyle. Hop aldın mı?
Anne almazdan ölmüyorum la. Kaptım hemen şöyle. Hadi görüşürüz de ben arkadaşlarımı çağıracağım.
Arkadaşlar altıma ediyorum lan az kalsın. On altı yüz. Vallahi korktum lan böyle. Neyse. Böyle arkadaşlar tamam gittiğine göre güzel güzel. Neyse bakalım başka birisi gelecek mi? on bin liramızı aldık valla. Neyse tamam ilk paramızı arkadaşlar. İlk karımızı aldık. Şöyle bakalım başka. Tövbe bismillah tövbe tövbe tövbe.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam. Eee niye geldin?
Abi kılıç var dediler, geldik. Oğluş getirdi bizi buraya.
Vay oğlum ben neyse. Tamam tamam kılıç var. Hangi kılıçtan istiyorsun?
Abi bana bir orta derece kılıç ver.
Heh tamamdır. Gel bakalım sen şöyle. Kapıdan gel.
Tamam abi geliyorum geliyorum.
Heh gel bakalım sen şöyle.
Geldim abi.
Heh seç bakalım buradan fiyatlarına göre.
Tamam abi ben fiyatlarına göre. Hmm. Valla ben iki yüz liram var abi. Ben bu kırmızıyı alıyorum.
Heh tamamdır. Para alayım ilk önce ben.
Tamam abi. Ee, iki yüz lira. Böyle hop böyle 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 böyle. Heh, al abi iki yüz lira.
Lan bu ne iki yüz lirası? yirmi dört lira.
Bu kadar param var ya.
Heh tamam tamam tamam. Al bakalım kılıcını.
Tamam abi alıyorum ben.
Heh al. Aldın mı?
Aldım aldım aldım. Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz hadi görüşürüz. Oğluşa da selam söyle, döveceğim onu. Oğluş ne değişik insanları getiriyorum. Manyak mı bu oğluş ya? Gel abi gel gel gel. Kılıca gel. Çok iyi kılıçlar var vallahi. Elmas kılıç, gel buraya kılıç. Zengin abiler yok mu ya? Gelsin vallahi ya. Para ihtiyacımız var. Neyse şuradan hemen parayı katalım abi. Bakalım kimse geliyor mu? Vallahi kimseler de görünmüyor etrafta. Köylü mü kalmadı acaba ya? Neyse neyse gelirler şimdi. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Elimizden şu an iki tane arkadaşlar kılıç gitti. Bir de arkadaşlar orta derece yani kılıcımızı sattık gördüğünüz gibi katanamızı. Bakalım aha bir tane geliyor gibi lan. Geliyor mu lan? Gel abi gel gel gel. Oğlum gelsene lan. Niye gelmiyorsun lan? Of valla. Neyse şöyle. Heh.
Abi
Kim sesleniyor lan?
Abi buradayım abi.
Ana boya bak lan. Oğlum sana ne oldu?
Bir şey olmadı abi, benim boyum uzamadı.
Sen ne istiyorsun lan, bir dakika, senin yaşın kaç?
Abi benim yaşım beş.
Beş mi?
Ha.
Beş yaşın var.
Ha.
Ne istiyorsun?
Kılıç istiyorum.
Ne kadar paran var?
iki yüz liram var.
iki yüz lira mı? Tamam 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 tamam. Ee, hangisi istiyorsun buradan? Bunlar çocuklar için.
He, bakalım abi. Var. Ee, mavi var. Ee, bunu istiyorum abi, ben bunu istiyorum, bunu istiyorum.
O olmaz da e, onu yerine koy.
Abi ne olur abi, abi ne olur.
Tamam tamam vereceğim. Var.
Abi bayağı payam var, veririm abi, bak bu kadar payam var.
Heh, tamam oldu işte. Tamam ay başkasına söylemek yok ha. Yok abi.
Abi söyleme söylemem. Ağzını yüzünü kıracağım şimdi. Nereden anladın? Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırdım he. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Manyağa bak lan oğlum, köylüyü öldürüyor. Manyak oğlum manyak. Neyse bana ne ya, ben param aldım arkadaşlar. Neyse neyse bu kadar para yeterli arkadaşlar. Ben zengin oldum. Dükkanı kapatıyorum. Şöyle dükkanımızı kapatalım. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar. Neyse eve gideyim de biraz uzanayım ya. Bayağı para kazandım zaten. O paralar da yarın alırım. Şöyle gidelim de. Aşkım benim karnım aç, bana yemek hazırla.